Yani hakiki rızık alakülli hal geliyor. Ama burada bir şart var. Beşerin bulaşık eli karışmamak şartıyla hakiki rızık gelecek.
Evet.
Hani bazıları soruyorlar ya, madem ki açlıktan ölmek yoktur. Peki Afrika'daki insanlar ne diyeceksiniz? O Afrika koca bir kıta ve Cenab-ı Hakk'ın onlara verdiği yeraltı ve yerüstü zenginliği aslında dünyaya e, nispetle çok daha fazladır.
Evet. Ama çalıyorlar.
Ama, ama zalim insanlar, hain insanlar, ondan sonra e, egoist insanlar adeta bir insanı bir oda içerisinde kapadığın vakit onun ölümüne nasıl vesile oluyorsan, hani su vermiyorsun, ekmek vermiyorsun. Afrika'yı da büyük bir oda gibi kabul edin. Onlar da bu manada hapsetmişler. Dünyadan onlara akan yardımları kesiyorlar. Başka yerlere aktarıyorlar. Dolayısıyla bu e, masum insanlar da, şu mazlum insanlar da açlıktan ölüyorlar gibi. Bir bu yönü var.
Elmas altın madenleri var ki onları hep
Mesela dünyayı, dünyayı ayağa kaldıracak özellikle. İkincisi üstadımız e, terkül adat minel mühlikat kaidesiyle bunu izah ediyor ayrıca. on ikinci lemada hatırlarsınız. Yani adetlerin terk edilmesi insanları helakete götürür. Varlıkları helakete götürür kaidesiyle. Mesela bir insanda, bir insanda e, vücudunda depolanan ve yaklaşık ortalama kırk günlük ona yetecek kadar şahm dediğimiz iç yağı var. Cenab-ı Hak onu insanların içerisinde iddihar etmiş, biriktirmiş. Herhangi bir durum olduğu vakit o içerideki depodan adeta insan yiyecek ve ihtiyacını karşılayacak.
hücreyi ben bir ara incelemiştim.
Evet.
İnsanda yüz trilyon hücre var mesela. Her hücrenin de ayrıca bir rızık deposu var.
Rızık deposu var.
Her hücrenin ayrıca kendi içinde bir deposu var.
Evet.
Cenab-ı Hak orada rızkı ihtiyaç halinde devreye girmesi için depolamış, istif etmiş.
Evet. Sistem koymuş, depolanmış. Şimdi burada insan ne yapıyor? Günlük üç öğün yemeğe kendini alıştırmış olan bu insan, belli bir zaman sonra tabii yemekte diye mesela bir kısıtlanma olsa, başka şeyler olsa yine bu adam açlıktan aslında ölmeyecek. Az önce buyurduğunuz gibi hücrenin içerisinde olan, depolanmış olan o gıda, o yiyecek devreye girecek sistemsel olarak. Ondan sonra insan ondan beslenecek. Fakat ne yapıyor? İnsan kendisini alıştırdığı için, adetini de terk ettiği için böylece helakete gidiyor. Daha o kırk günlük dolmadan vefat eden insanlar açlıktan ölmüş olmuyor.
Hastalıktan,
Hastalıktan, adetlerin terkinden ve bu manada bazı çevresel etkilerden insan etkilenip şey yapıyor yani, ölüyor.
hakiki rızık normalde hayatının son anına kadar her kim olursa olsun, insan olsun, hayvan olsun, Veriliyor.
Var. Evet. Evet. Veriliyor. Hatta Üstad diyor ya, Londra'da şiddet bir inat yüzünden açlık grevine girmiş adam. yetmiş gün dayandığını gazeteler yazmışlar diyor mesela. Ve ölmemiş bu adam yani. yetmiş gün yemek yemeden şiddet bir inat yüzünden durmuş, açlık grevi yapmış ve bu adam ölmemiş. Dolayısıyla nedir? Demek ki bir adam kırk gün dolmadan ya da bazı insanlar için de mesela yetmiş gün dolmadan ölürse bu adam açlıktan ölmüş olmuyor. Buyurduğunuz gibi hastalıklardan ve adetlerin terkinden.